Doğanın Delisi Emrah'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir o kadar çılgın ve bir o kadar da nefesinizi tutacak bir şekilde video çekiyoruz. Arkadaşlar bu elimde bu elimde olan zıpkındır.
Evet, var ya.
Ee, zıpkınla nesnelerin içinden geçtik videosu yapıyoruz.
Daha fazla çalışıyor ki.
Türkiye'de bir tektir ve ben çekiyorum bunu da.
Ondan sonra tekrar
İlk önce biz sulardan başlayalım. Şu anda üç tane su koyacağız arkadaşlar.
altı yüz yedi yüz lira altı
Ve içinden geçmeye çalışacağız. Umarım güzel bir video çıkar.
lira verdim. Sekiz
Her şey sizin için.
yüz
Buradan böyle mi çekelim yoksa aşağı doğru mu?
Ne?
Okey. Evet. Bir saniye arkadaşlar. İp açılmış. Bizim derdimize bak, bir de bunların derdine bak. Düğün var. Kornaya basıyorlar sürekli. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Görür mü?
Her şey sizin için. Gez göz arpacuk. Haydi bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Hazır mıyız? <laughs> Basma lan, basma basma. Gülü, gülelim.
Elini titretme abi.
Emniyeti kapatmışız.
<laughs>
Aç aç. Açık değil mi şu an? Tamam. Emniyeti kapatmışız <laughs> arkadaşlar. Ben de diyorum niye basmıyor? Tetik mi bozuldu? Parayla basıyor. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Yallah. Olmadı. <laughs> Hesaplayamadık şeyi ya. Baştan çekiyoruz arkadaşlar. Bu olmadı. Gez göz arpacık yapamadık. Şimdi yakından sıkayım ki yakından daha iyi olur. Böyle sekiyor bile, biliyor musun? O yüzden korkuyorum. bir, iki, üç. Oo, üçünün içinden geçtim. Görüyor musun? <laughs> Yemin ediyorum insanın içinden geçer. Biz bunları nasıl çıkartacağız şimdi? Dur. Nerede bu çık? <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çıkartıp geliyoruz şimdi. Haydi bakalım. Çok çılgın videolarla sizlerleyiz. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi aleti düşürmüş.
Yeni, yenisi mi?
Evet, suları alalım.
Oğlum hazır ol ben niye almam lazım?
Bunlar benim çıraklar.
Gelmezse götüne atarım.
Yetişiyorlar. Evet, kaç tane diziyor?
Altı.
üç, altı tane arkadaşlar. Şu anda bakalım altı tane pet şişenin içinden geçirebileceğiz mi? Umarım geçer.
Aynı açıdan beni çekiyor.
Evet.
Kur'an sen çek bir. Allah çarpsın çok güzel çıkıyor.
bir, iki, üç.
Aynı açıdan çek, yakınlıktan çek.
Hazır.
Çek. Ayaklarını alma, çeksene oğlum.
Balıkları yakaladık arkadaşlar, balıklar. <laughs> Yemin ediyorum ama nasıl geçmiş.
Furkan, Furkan oraya düştü.
İnsanı içinden geçse öldürür yemin ediyorum. Çok tehlikeli bu işler. Oh ele koy. Şimdi haydi bakalım yeniden devam. Bu sefer camların içinden geçeceğiz. Çek baba burayı. Oğlum. Hadi hazır mıyız? Haydi.
Vallahi billahi.
Sekmesin bana da baba. Eyvah eyvah.
Üstleri.
Bir, iki, üç, hazır.
Yalan konuş.
Olmadı, sıyırdı geçti.
Olmaz abi.
Bir, bir daha çekiyoruz, bir daha çekiyoruz.
Beni patlatması imkansız.
İkinci denemeye başlıyoruz. Şu an kurulumunu yaptık. Çamur oldu. Her şey sizin için. Akşama da bir de düğüne gideceğim. Müzisyenim ben. Arkadaş yaptığımız işe bak ya. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Bir çok bu enerjide bir çok.
üç, iki, bir, hazır.
Bağırma abi, kime bağırıyorsunuz amına koyayım?
Görüyorsunuz. Oğlum bilerekten böyle yapıyorum ki. Şimdi görüyorsunuz ne hale geldi. Baba. Evet, şimdi markayı göstermeyek de biz o kadar video çekiyoruz.
Önünde kim var amına?
Oğlum siz gidin biraz uzaklaşın, kurban olayım. Vallahi hepiniz bir uzaklaşın.
Emoş abi bir iki üç diye say.
Oğlum ilk bir kere çekiyoruz bunu, on kere değil ya. Yapmayın etmeyin ya.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tamam bakıyoruz abi.
Sen büyüksün de.
Emoş abi baştan al istiyorsan burayı kesin.
Oğlum kötü teröristlere benzemişsin ha.
Baştan al.
Aras çek baba, sıkıntıya sokuyorlar adam.
Vallahi terörist gibi var ya.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bak Coca-Cola'ların reklam vermeyecektim de neyse <laughs> reklam veriyorum.
Onu
İçinden geçiyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Hazır. Yemin ederim bak bak bak. Gel buraya gel baba gel. Gel bak içinden nasıl geçmişiz bak. Bak balık avına gidendi bak balık avına. Eyvah eyvah. Baba sana yemin ediyorum bu ne biçim bir şey böyle ya. Yasaklatacağım ben bu zıpkını. <laughs>
Öyle bağırıyor ama
Hadi buradan rakip bekliyorum kendime, rakip. Varsa en iyisi gelsin baba. <laughs> Böyle gel. <laughs> Bir de düğüne gideceğim lan akşama. Yazıklar olsun böyle. Tüh. Neyse baba, her şey sizin için.
İçin bıraktım.
Şimdi balığı buradan çıkaralım. Çekme burayı, bıçağı gösterme.
Dur dur dur.
<clears throat> Evet, patateslerimizi hazırladık. Şu anda altlarını kesiyoruz.
Ego. Hani oğlum on iki kilo patates yapmıştı.
Böyle
Kafama ne?
patateslerimizin altlarını kesiyoruz ki sabit dursun.
Bunları akşam haşlar yeriz. Soğanı da ver. Soğan da böyle hakiki soğandır ha vallahi. Bak. Hakiki acı biraz.
Bu da soğan. Soğan biraz az ağzına. Soğan biraz az yemiş. Puh! Ağzına sıçtım vallahi, nereden bulmuşlar?
Evet. Hazır arkadaşlar. üç
Selamünaleyküm.
iki üç iki bir hazır. Woo! Yemin ediyorum var ya, içinden geçerim patates. <laughs> Soğan acı yemin olsun patlatır. Anasını ağlatır ortalığı. Bak sadece bunda kalmış. Farkındasın değil mi? Bak öbürüne gitmemiş. Öbüründe bak buradan kıl payı, kıl payı kaçırmış az bir şey. Ellerim mellerim hep, keşke suları bitirmeseydik, su kaldı. Var gerçi burada bir tane su. Görüyorsunuz hep çamurlu iş yapıyoruz. Yağmur yağdı birazcık. Bunları böyle atalım, akşam pişirir yeriz. Tamam. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Haydi bakalım. Biz kurulumunu yaptıktan sonra hemen dönüyoruz. Bıçak bıçak burada. Bıçağı bulduk. Arka cebimize koymuşuz. Evet, şimdi patlıcanlarımızda sıra. Ellerimiz ıslak olduğu için. Evet. Patlıcan musakka yapacağız. Bunu biraz daha böyle yapalım ki. Vallahi beceremedik herhalde. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Bunu biraz daha öyle düz kesmemiz lazım. Bunları toplayacağız. Atıyoruz ama toplayacağız bunların hepsini tek tek. Evet. Şimdi şey yapalım tekrardan. Ya da böyle mi koysak?
Vay, aleti düşürdün. <laughs>
Tamam. Heh.
Evet. Hazır mıyız gençler? üç, iki, bir. Hazır. <laughs> Patlıcan musakka. Hadi pişirelim bunları, yiyelim hadi. <laughs> Böyle cızbız yapacağız <laughs> mangalda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tehlikeli. Yemin olsun var ya, kılıçla her şeyin içinden geçiyoruz ama bir de dedik ki zıpkını deneyelim. Türkiye'de hiç denenmemiş. İlk defa ben deniyorum. Varsa iyisi gelsin, bekliyorum. Hadi bakalım. Evet. Şimdi sıra domateslerde. Domatesleri şey yapacağız da oğlum, domatesler de çok güzelmiş be. Vallahi bak baba, onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Vallahi böyle bir. Cengiz ısır. Isır. <laughs> Oh, hele hoş.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
Amin. Amin.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz. <laughs> Domatesler de sulu sulu. <laughs> Millet deliye bize akıllıyor. Hazır mıyız? Bunlar tabi size slow motion olarak geri dönüyor arkadaşlar. Arkası, arka plana koyacağız.
Bana bak.
Bütün hepsinin slow motion'unu veriyoruz. Ağır çekimde. Evet, hazır mıyız?
Ben sana bitir ver.
üç, iki, bir.
Ben kardeşime bitir.
Bitir diyerek Bak.
Hazır. Ateş. Olmadı. Evet arkadaşlar. O olmadı. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Hazır mıyız? Gez, göz, arpacık. Arpacık da var. Haydi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Sana yemin ediyorum, ne oldu? Eyvah. Bak çek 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 çek. Bunu da çek çek. Çek baba çek. Hep alttan vurmuşuz ama olsun. Güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir video çektik. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, slow motion'da arkadaşım. Evet.
Her şey sizin için. Zıpkınla her şeyin içinden geçiyorum videosunu yaptık. Ellerim ellerim biraz battı. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, bu da bizim arka plan. Bu da Cengiz. Görüşürüz. Bay bay.